Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ile beraber bunu alacağız. Tabii ki de böyle değil. Kasacağız artık. Ve bu haritada benim en sevdiğim ve en iyi oynadığım harita. Yani ada işgali. Gelin Daryl'ımızı alalım. Yani adı neydi bunun ya? D4 bir şey bir şey. Ve arkadaşlar ben bugün sünnet oldum. <coughs> Yazık ki sünnet oldum. Derere, dere. Geliyor. Ya sen şakasın ya. Aa, bir Jessie ulti bile kullanmadan alabildiğimi şaşırdım. Sen AFK mısın? Sen bir AFK'sın. Böyle uzaklaşın. Sıkı dur. Sıkı dur kardeşim. Ya hadi be. Evet bak. O zaman benim de iyi karakterimi almam gerekiyor. Yani videonun başlangıcında gördüğünüz en sevdiğim karakterlerimden biri olan Lou. Ama biz ona Kral Lou diyeceğiz tabii. Şu anlık 10. seviyeye çıkmamıza 24 jeton gerekiyor. Yaparız ya. Yani birinci olursak olur. Şöyle ben başlıyorum. Sağ bir kanka be. Arkadaşlar siz beni sıkıştırdınız ama. Ayıp ya. Gelin burada o zaman. Daha iyi bir karakter alalım. Colt yani. Keşke hızlı doldurmayı alsaydım. Ben adaş halinde buralarda doğmayı hiç sevmem. Şu köşelerde falan doğmayı seviyorum. Bir anda bir adam önüme gelir. Yok, Tara orada alacak. Gözüktü. Gözüktü. Dilan gel buraya. Mermi o kadar uzun değil ki. Oha! Nasıl oldu o ya?
Ya ama şimdi böyle proları gelince ben de noob seviyesine düşmeye başladım. Gel arkadaşlar, bu maçı alacağız ya. Ya işte burada doğmamız bize uğursuzluk getiriyor. Ama bilmeleri gerek. Oduket. Hadi bakayım. Biz Edgar'ı falan alıp kolay kaçmayacağız abi. Hatta Edgar'ların içinden geçeceğiz. Öl. Niye düşecektim? Onun yerine olsaydım kaçmak için kullanırdım. Benim internet burada. Ben de burada AFK gibi duracağım. Arkadaşlar böyle sıkıcı sıkıcı oluyor. Ha, iki yüküm mü var? Ha, gel babam gel. Neredesin? Biliyorum yerini. Oha. Hocam say yavaş. Ne oldu az önce? Hayır hayır hayır. Hayır. Orada Surge mü var yoksa hile açan bir velet? Şu oyunda hile açılıyor. Ya abi artık jeton istemiyorum ya. Şimdi bu onun da şeyi yok ki. Arkadaşlar elim oraya gidiyor. Heh tamam. Edgar'a gidiyor değilim ya. Tamam, Mortis'e geldi. Arkadaşlar hadi gelin ilk önce rozet paketinden başlayalım. Ha güzel. Mega kutu hadi. 6 ama karakter değil. Evet değil demiştim. Stres çarkı geldi ya. O zaman stres çarkını şuradan yenileyince 8 bite bakalım nerede 8 bit ya da Mr. P önümüzdeyken. Şöyle. Nerede? Max. Ardından da 8 bit. Burada mutlu oluyor. Şöyle yapsam. Aslında bu biraz kötü bir şey görünüşü. Gelin tutalım o zaman. Ben rozetlerden güzel bir şey bekliyordum da yani. Öyle iyi anlamına gelen şeylerden. Bir saniye, kaç tane şey emojimiz var?
Aga, aga. İki, tamam. Sana sevinemem. Hadi be, onu şeker. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Görüşürüz. Bye.